Merhaba sevgili dostlar, hoş geldiniz. Herkese iyi akşamlar. on beş Mayıs iki bin yirmi dört itibariyle piyasa kapanışını değerlendireceğiz. Borsa İstanbul yatayda bir kapanış yaptı diyebiliriz. on bin puan üzerinde tutunuyor ama hisse bazlı da baskılı hareketleri görüyoruz. Daha doğrusu sektör bazlı baskılı hareketleri görüyoruz. Önemli bir kırılım yaşanacak dolar bazında. Şöyle dolar bazlı grafiğin üzerinden ilerleyelim. Ve aylık bazda da alalım. Daha net bir şekilde görün. Görüntü bu arkadaşlar. Yani buradaki kırılmayı takip ediyoruz. E, zor oluyor. Evet, farkındayım. Beklenen haber akışları var. E, önemli gelişmelerin olması bekleniyor. Türkiye'nin gri listeden çıkması gibi, ek mali adımların atılması gibi para politikasıyla bir uyumlu çalışma var bildiğiniz gibi. Gün geçtikçe de sürekli olarak sıkılaşma devam ediyor. Piyasada reaksiyonunu bu şekilde sergiliyor. Bunu böyle kabul edeceğiz. Aksini iddia eden varsa piyasada zaten şansını deneyebilir. Bugün biz bankaları da değerlendirdik. Akbank, Yapı Kredi ve İş Bankası'nı değerlendirdik. İş C T R'yi. Üç bankada da e, yukarı yönlü bir yükseliş hazırlığı var. Ben normalde kapak resimlerinde bu kadar net bahsetmiyorum ama detayları videoda verdim. E, daha önceki yaptığımız analizleri, dirençleri tekrardan göz önüne aldık ve önceki çizimlerimizi zaten silmemiştik. Orada da beklettik, yani nasıl analiz yaptık diye daha net bir şekilde hatırlayalım diye e, gözden geçirdik. Birebir direnç seviyelerine gelmiş ve şu anda düzeltmesini yapıyor teknik olarak. Ve yukarıdaki hedefleri tekrardan güncelledik. Önümüzdeki sürece ilişkinde e, beklentileri arkadaşlar yeniden e, revize etmiş durumdayız. Ben pozitif bir görüntü bekliyorum tüm bankalardan ama bu üç özel bankanın arasında İşbank ve Yapı Kredi biraz daha sıyrılacak. Özellikle İş Bankası biraz daha farklı ayrışacak diye düşünüyorum. E, ne kadar gidebilir? Hangi vadede? Nereden sonra fiyat sertleşebilir? Bunları da değerlendirdik. İzlemek isteyenler varsa katıl butonunda hisse senedi özel analiz bölümümüz var en altta. Oradan izleyebilirsiniz ve geçmiş tüm videolarımızı da izleyebilirsiniz. Bence kaçırmayın derim. Bugünün yine kuşkusuz en önemli haber akışlarından birisi A B D enflasyon verisiydi. Dün itibariyle üfe verisini takip ettik. Bugün de TÜFE'yi takip ettik. Önemli veri burasıydı. Beklentinin bir tık altında geldi. Piyasa bunu çok iyimser derecede algılamadı. Dün fake bir fiyatlama vardı. Hem altında hem bu tarafta. Bugün biraz daha altın ayrışmaya çalıştı ama abartılacak derecede bir ayrışma olduğunu düşünmüyorum. sıfır nokta dört beklenirken sıfır nokta üç geldi. Yani abartılacak bir e, veri değil aslında gördüğünüz gibi. E, yıllıkta zaten yine aynı üç nokta dört bekleniyordu. üç nokta dört geldi. E, önceki de üç nokta beşti. Yani tamam, bir iyileşme var. E, bir gidişat e, iyiye doğru gidiyor ama öyle sert bir şekilde bir iniş yok arkadaşlar gördüğünüz gibi. Powell'ın açıklamalarını zaten duydunuz. Takip ediyorsunuzdur umarım. Zaman, sabır diyor. E, olması gereken de zaten bu. Şimdi ne yapacağız? Şimdi arkadaşlar para girişi devam ediyor. Merkez Bankası, Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası e, döviz rezervini güçlendirmeye çalışıyor ve eksiden bir an önce çıkmaya çalışıyor. E, makul olan da olması gereken de bu. Bununla birlikte piyasa sıkışıyor, nakit krizi devam ediyor. Konut otomobil patladı zaten, söndü iyice. Kampanyalar başladı vesaire derken e, mevduat tarafında risksiz getiri biraz daha ön planda olmaya çalışıyor şu dönemde. E, vatandaşımız da tabii geçim zorluğu çektiği için herkes e, arabasını hatta konutunu satıp faize yönelmek isteyenler, hak veriyorum. Geçim sıkıntısından kaynaklı. Ancak doğru bir yaklaşım tarzı değil. E, bunu unutmayalım. Dolar bazında hem otomobil hem konut tarafında zirveden bir düşüş bekliyorduk. Bunu hem otomotiv endeksinde hem konut endeksi grafiklerinde sizlerle birlikte ben paylaşmıştım, bunu değerlendirdim. Üçer defada ikisinin de analizini yaptım. Burada da bir sürpriz yok. Ama bu işin sonucunda sattığımızı yerine koyabileceğiz mi? Şöyle söyleyeyim. Bugünün fiyatlarından ortalama olarak bir yüzde on daha bir geri çekilme olur. Dolar bazlı her iki tarafta da. Bunun sonrasında zeminde bir stabilize süresi olur. iki, iki buçuk, üç yıl bandında en az. Sonrasında yukarı yönlü arkadaşlar hareketler tekrardan devam eder ama artık böyle sert bir şekilde hareket olmayacak. Çünkü enflasyon da ilk etapta baz etkisiyle düşüş, sonra kontrollü iyimser bir düşüşü gördükçe fiyat artışları, maliyet artışları da sonlanmış olacak. Her şey gönlünüzce olsun diyorum ama borsa tarafındaki yatırımlarınızı bence hiçe saymayın. Seçimlerinizi düzgün yapın. Portföylerinizde en az bir banka hissesi, özel banka hissesi olması gerekiyor diye düşünüyorum. Bir enerji hissesi kesinlikle olması gerekiyor. Bir perakende firması, bu gıda olabilir, tekstil olabilir. İsim vermiyorum. Bunlar kesinlikle olması gerekiyor. Ee, emlak konut tarafı, gayrimenkul tarafı şu an için çok cazip görmüyorum. Ee, bu kağıtları, bu sektörleri bence değerlendirirseniz iyi olur. Ha, ben kısa vadede vurkaç yapmak istiyorum diyenler varsa şimdi havacılık, turizm gibi sektörel etkileri de tabii ki göz önünde bulunduracağız ama Sektörel bazda firmaları da incelerken daha önceden mesela yenilenebilir enerji firmaları ve bunlara ekipman sağlayanlar örnek. Havacılık, dolar bazında bunlar arkadaşlar iyi getiriler sundu. T L bazında da çok iyi getiriler sundu. Otomatik olarak fiyat kazanç oranları, işte piyasa bölü defter değerleri hep aşırı sert bir şekilde yükseldi ve sektör ortalamaları da yükseldi. Biz de takip yaparken sektör ortalamalarını baz alıyoruz. Bunu biliyorsunuz. Bu bir öldük bittik çöküş anlamına gelmiyor. Ama aşırı agresif sert yükselişlerin de e, önünü baskılıyor. Ha, yükselişler devam edecek. Mevsimsel etkiler devam edecek. Ama burada mevsimsel etkinin avantajını kullanıp bir an önce uzaklaşmak da gerekiyor. Mevsim sonu itibariyle. Çünkü bu piyasa bölü defter değerleri olsun, fiyat kazanç oranları olsun. yirmi, yirmi beş, otuzlu seviyelerde tamam sektör ortalaması bu şekilde ilerliyor ama isim vermiyorum. Bunu hisse özel analizlerinde ben detaylıca paylaşıyorum. O tarz kağıtlarda çok kalmamak en doğrusudur. Yükselecek on bir bin beş yüz hareketiyle ve üzerine kırılımla birlikte, hatta şu bölgeyi geçtiğimizde onlar da ralliye katılacak ama çok uzun süre güçlü kalıcılıklar göremeyeceğiz. Bir banka hissesinde güçlü bir kalıcılık göreceğiz. Bunu ben değerlendirdim bugün. Trend seviyelerini de takip ettik ve sık sık kar realizeleri gelecek bakın bankalarda. Bunu unutmayın. Yani ben bankaya aldım hiç kar realizesi gelmeyecek, soluksuz ikiye, üçe, dörde, beşe katlayacak diye bir şey yok. Buradaki zamanlamayı iyi yapmanız gerekiyor. Bunları da keza değerlendirdik bugünkü özel analizimizde. Bu şekilde ilerleyeceğiz. Veri takvimlerini takip edeceğiz. Ha, çok abartılacak bir veri gelmiyor. Gelmeyecek de zaten. Bunu takip edeceğiz. Bizi daha çok iç piyasadaki gelişmeler, ülkemizin e, krediye erişilebilir ve yatırım yapılabilir seviyelere e, ulaşılabilir olmasını gerektirdiği haber akışları daha çok e, takip edilecek. Para ve maliye politikası arasındaki uyum takip edilecek. Para ve maliye politikası uyumu sağlanırken hükümetin tavrı takip ediliyor piyasa tarafınca. Bakın bunlar da önemli detaylar. Başkan Erdoğan'ı son dönemlerde görüyorsunuz. Hep faize karşıyım, e, N A S var vesaire. Bunlarla hep seçim öncesi e, açıklamaları takip ederken piyasalarda sürekli olarak geriliyordu, baskı altındaydı. E, bu dönemde bakıyorsunuz destekliyoruz, daha da sıkılaşacağız. Para ve maliye politikası arasındaki uyum daha da iyi bir seviyeye gelecek açıklamalarını sürekli olarak duyuyorsunuz. Şimdi altın tarafı veriyle birlikte biraz daha arkadaşlar hareketlendi. Ama abartılacak bir boyutta değil. Özellikle şöyle ons altındaki o kanal hareketini bir takip edelim.
Yukarı yönlü bir kırılma geldi. Kanal bozuldu. Bunu söyleyelim. Bu ihtimal şu anda geçerliliğini korumuyor. Şöyle bir hattan bahsetmiştik. İlk hareketler pozitif. E, negatif bir eğilim yok şu anda. E, dolar endeksi ve tahvil faizlerindeki, A B D tahvil faizlerindeki geri çekilme buraları zaten destekler demiştik. Gidişat şu anda iyi ama gönlümüz burada neyden yana derseniz şu tarihi direnç seviyesini biliyorsunuz. Burası kırıldıktan sonra bir bant hareketi oluşacak demiştik. Halen bu bant hareketi geçerliliğini koruyor bu bölgede. Bunun için de nereyi takip edeceğiz? Dirençlerimiz belli. Yılın ikinci yarısından sonra altının daha kuvvetli bir rotaya oturmasını bekliyoruz. Bence fiziki altınlarınıza sahip çıkmak önemli. iki bin üç yüz altmış altı dolar seviyesi önemli. Bölgenin altında mı üzerinde mi kısa vadeli kalıcı tabii ki e, dikkat çekiyor ama yukarıdaki sizi bekleyen iki bin yedi yüz dolar. iki bin yedi yüzün üzerinde hem gramda hem ons tarafındaki getiriler daha sert olacak. Ve burada e, kaldıraç yani F X gibi piyasalarda işlem açık kapatanlar kendini şu iki alan arasında deneyecek arkadaşlar. Şurası önemli. Şu bantta. Risk alınacaksa bence iki bin yedi yüzlerin üzerinde bir hareketi gördüğünüz anda, ama burayı stop kabul etmekle birlikte e, bu bant aralığında güzel para kazanılır diye düşünüyorum. Sizi heyecanlandırmayayım, gaza getirmeyeyim, şevk vermeyeyim ama para kazanmak istiyorsanız yani kaldıraçtan bu bantı iyi okumanız gerekiyor. Burada çok uyanık olacaksınız. Çünkü destekleyici haber akışları da özellikle F E D kaynaklı burada gelir diye düşünüyorum. Umarım sinyali almışsınızdır. Altında gram tarafında kanal hareketine odaklanmak bence en doğrusu. Şöyle yine haftalıkta bir kez daha o kanalı belirteyim. Kanal geçerliliğini koruyor. Kanalın üstüne çıkmamızla birlikte agresif hareketleri görürüz. Onsu'da iki bin yedi yüzün üzerinde bir kalkışma görüldüğü takdirde ki görülecek. Ee, ama vadesi biraz uzuyor. Şu detay önemli arkadaşlar. Burada da işte iki bin sekiz yüz T L seviyeleri. Bölgenin üzeri altın yatırımcısını gayet tatmin eder. Ama kanalın içinde kaldığımız sürece gitgeller, dirence yaklaştık, satışlar geliyor vesaire. Burası biraz moralinizi bozuyor. Piyasadaki splitler de düşüyor. Yani makaslar da düşüyor. Ee, bugün yine ben bir kuyumcu arkadaşımla görüştüm. Ee, ve ondan da fikirler aldım. Şu an altına talep yine iyi bir şekilde devam ediyor gördüğümüz kadarıyla. Bizzat da şahit oldum. altmış yetmiş lira gibi e, fiziki altında e, Makaslar var, splitler var. Bunlar iki yüz, iki yüz elli, üç yüz, üç yüz elli liralardan indi. İyi de oldu bence. Buralar alım bölgesi mi? Evet, değerlendirilebilir ama vadenizi en az yıl sonu olmak kaydıyla, hatta iki bin yirmi beşin ikinci yarısına doğru sarkıtır iseniz bu vadeyi, e, sizi enflasyona karşı bayağı bir tatmin eder diye düşünüyorum. Gidişat böyle. Kur tarafı için söylenecek bir şey yok. Burada da yükseliş göreceğiz Haziran ayı itibariyle. Detaylı bir döviz kuru analizi gelecek size. Ee, evet, baskılanıyor vesaire. Burada bir çöküş olacak mı olmayacak mı, bunun tartışması var. Çöküş yemez arkadaşlar buradan. Yani o yüzden, e, çok düşük beklentilere girmemek gerekiyor. Yıl sonu itibariyle zaten otuz yedi otuz sekizi garanti gözüyle bakılıyor. Ha, enflasyona karşı tabii işte paranız burada eriyor. Aylık bazda faiz getirisine karşı da son iki aydır zarardasınız. Bunlar ayrı mesele. Bunları zaten tahmin etmiştik, değerlendirmiştik. Ana mevzumuz borsa. Burada düzgün seçimler yapmanız çok önemli. Bu seçimleri yapamıyor iseniz, bir farklı bakış açısı, bir farklı değerlendirme istiyor iseniz kanalımızın katıl butonuna hepinizi bekliyorum ve hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Her şey gönlünüzce olsun. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.